Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımız Para Bilgi, hoş geldiniz. Evet, hafta sonu iyi tatiller hepinize, onu da belirtelim. Ve yabancılar biliyorsunuz Borsa İstanbul değil sadece, bütün borsalarda dünyada yabancı yatırımcı oldukça önemlidir. Endeksin yönünü belirler. Daha beş altı sene önceye kadar Borsa İstanbul'da yabancı oranının yüzde ellinin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda yüzde otuz sekizlerde. En son öyleydi. Ee, ama biz yine de iş yatırımının hazırlamış olduğu her haftaki yabancı oranı sürekli artan ve düşen hisseler konulu haberimize cumartesi günleri genellikle yapıyorum. Evet, iş yatırım tarafından hazırlanan bir tablo arkadaşlar. Bu tablo son günlerde yabancı oranı sürekli artan hisselerden beş tanesi. Enerya on gündür artıyormuş, sürekli artıyor. Gürsel on gün, R G Yas, Rigras on gündür arkadaşlar artıyormuş. Ulufa on gündür artıyormuş. Ee, baktığınız zaman Y G G Y O aynı şekilde on gündür artıyor. Bu hisseler e, genelde baktığımızda on gündür artmaları yani iyi bir rakam, iyi bir zaman. Çünkü e, önemlidir arkadaşlar. Yabancı yabancı almaya devam ediyor. Özellikle mesela yatırım ortaklığı var değil mi? Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Y G G Y O. Sonra e, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi var. Bu iki hisse de son gün mesela negatif tamamlamışlar Cuma günü. Evet, bunlar artanlar, azalanlara geçelim hemen. Son günlerde yabancı oranı azalan hisseler. Arkadaşlar P S G Y O, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı on gündür azalıyormuş. Europower dokuz gündür azalıyormuş. Gesan dokuz gündür. Rodrigo dokuz gündür. C V Enerji sekiz gündür azalıyormuş. Evet, üç tane birden enerji şirketinin olması ilginç. Gesan ve Europower'ın birlikte olması. Bunlar da e, yabancı oranları art arda enerji baktığınız zaman düşen hisseler. Evet, siz tabii ki yabancıların girip çıktığı hisselere göre kendi stratejinizi belirlemeniz gerekiyor. Çünkü iyi bir yatırımcı uzun vadede ancak böyle kazanabilir. Ee, yani bazı şeyleri de görmek gerekiyor. Ee, ama burada baktığınız zaman bazı hisselerde, artan hisselere de baktığınızda e, F K oranları yüksek hisselerde söz konusu. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.